Selam.
Metal silikonlu ışıklı patenler. Patenlerin gövdesi metal e, çelik diye geçer. Tekerlekler silikon ve ışıklıdır. Alıştırma dört teker oluyor. İki ön, iki arka. Ee, çanta içerisinde tek tek böyle poşetli ürünler birbirine temas edip çizilmesin diye. Onun dışında e, çantanın içerisinde kullanma kılavuzu Türkçe, artı poşet içerisinde alyanları, iki adet alyan, yedek vidalar, yedek birleştirme çubukları mevcuttur. Patenlerimiz S, M, L diye üçe ayrılır. Küçük, orta, büyük. Küçük ve ortada, yani S ile M'de üç pembe, iki kırmızı, iki mavi, bir kırmızı. Ee, L boyunda, büyük boyda iki siyah, iki kırmızı, iki mavi mevcuttur. Kolileri altışarlıdır. Hayırlı satışlar.